Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne oynuyorum? Gears 5 oynuyorum. Evet, Gears 5 Hive Buster, yani Kovan Avcıları modunda 6. bölüm ve son bölüm olan Yol adlı görevimizi oynayacağız. Evet, yine oğlum bana eşlik edeceğiz. İki kişi birlikte split screen, ekran ikiye bölünmüş şekilde oynayacağız. Evet, Gears 5'in ana hikayesi değil, bu DLC olan İngilizcesi Hive Buster, Türkçesi Kovan Avcıları modu. Evet, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Beni izlemeye devam edin. Bu videomuz Gears 5'in son videosu olacak. Ardından bu Gears 5 yerine başka oyun alacağım araya, ona devam edeceğiz. Evet, sefer kısmından girelim. Çukur Fırtınası Operasyon 5. Orijinal değil, Kovan Avcıları modunda devam ediyoruz. Bölüm 6 ve son bölüm. Oyunumuzun son bölümü yol. Hemen seçimlerimizi yapalım şuradan, karakterlerimizi ve oyunumuza başlayalım. Yine sol taraf bende, ekranın sol tarafı bende, sağ tarafı Lara yönetecek.
All right, Scorpio. This is it.
Evet, gayet güzel, aksiyonlu bir oyun.
Find them what got you. Extract it fast. Get out.
Yani çok da kısa değil aslında. Sonuçta bir DLC 6 bölüm yaklaşık en az yarım saatten 3 saat falan sürüyor.
Picked us for a reason, sir. Get the job done.
Evet, şimdi ilerleyelim bakalım. Neymiş görevimiz? Yoldan ilerliyoruz. Burası geldiğimiz başlangıç kısmı. Evet, ilk görevde hatırlıyorum, buraya gelmiştik diye hatırlıyorum.
Like my ancestors have done for generations.
Bakalım ne yapacağız, bizden ne isteyecek oyunumuz. Neler oluyor? O ne? Tütsü gibi bir şey mi?
Enter the Fade and walk amongst the ancestors.
Sanırsam.
The path of our people will reveal your burden.
Bilinmezliğe gelip yol gösteriyor. Aynen tütsü gibi bir şey yaptı.
There's our path.
Yok artık.
I'll be damned.
Ataların izlerinden yürü mü dedi. Öyle bir şey yazdı orada. Geçtik aradan.
The awakening.
Hadi devam edelim.
I'm living out
Vakaku, evet, Vakaku diye bir kuş benzeri bir yaratık vardı. Bizi en son kovalamış.
stories.
Ondan kurtulmuştuk. Şimdi onu bulma görevimiz. Onu bulup
Wish you could see me now.
ondan yanlış hatırlamıyorsam sıvı gibi bir şey alacaktık. Bu güruhu yok etmek için. Çünkü o da güruhu yok ediyordu.
We're squad now. You both should know. I fucked up. Deliberately ignored you.
Tamam, yolumuz bakalım ne tarafa gidiyor.
Thought I knew better than everyone else and someone got killed.
Yolda yürü. Şuradan devam edelim.
I'm back in the action. Having a team at my side. I've missed this feeling of being part of something bigger.
Tamam, bulduk.
Evet, böyle yerleri beraber açıyoruz. Şöyle açalım. Önden bayanlar, arkasından da biz.
Your old job.
Evet, başka neyimiz var?
Classified? No, I can spin it. I was part of the Brash
Konuşmalarımız var bu arada, yolumuza devam edelim. Ne oldu? Sanırsam yavaş yavaş düşmanlar gelmeye başladı. Evet. Aynen. Bunlar patlıyor kendisi. Tamam, tam zamanında kaçtım ben oradan. Bunlara benim taktiğim vur kaç. Bıçakla vurup kaçıyorum genelde. Daha kolay oluyor. Bunu gümlettim şimdi. Şunu patlatırsam ki evet. Tamam. Fazla dayanıklı değiller. 3-5 mermiyle ölebiliyorlar bunlar. Çok güçlü değiller. Bayağı kalabalıktasın oğlum. Çık oradan. Çekil. Bunu yakalamaya çalışıyorum ki son anda kurtuldum. İyi patlattı. Harika. Bir daha var. Aa, duvara bakalım. Ben de şunlara bari sıkayım şöyle. Ha, şimdi iyi oldu. Patlattım ve kendi kendilerine patlamış oldular. Tabi yandan geliyorlar. Al o zaman. Şimdi bıçaklayayım şöyle. Gel. Allah. <laughs> Güzel. Bıçaktan bayağı hızlı ve rahat oluyor. Şuna da vurup kaçtım şimdi. Heh. Gel. Sen de. Güzel. Daha bir daha var burada. Sen de al. Şuna sıkayım dedim ama abi daha bunu paramparça etti zaten. Şimdi gelenleri parçalayayım şöyle. Oo, süper oldu. Daha geliyorlar daha. Al bakalım. Hı. Arkanda. Bak, al bakalım. Tamamdır. Evet, Gears 5 Hive Buster Kovan Avcıları Operasyon 5'te 6. bölüm son görevdeyiz. DLC'mizin son bölümü burası. Artık DLC'miz sona erecek. Şu şeye yardım edin de kıralım şunu. Yok artık, yine mi? Yine kayıyoruz. Aşağı doğru. Ha, yine bekliyorlar burada. Güruhu bitir mi diyor? Oo, wow. Bu harika bir özellikmiş ya. Benim silahım özellikmiş. Ben de bu silahda niye ekstra bir özellik yok diyordum. Lancer GL. Şuna dur bakalım, git git git. Geldim. Hı, şimdi şuraya. Oo, muhteşem. Süpermiş bu silah. Mermi alayım hemen. Onlar aslında daha güçlü bir yaratıklar kullansam daha iyi olurdu gibi ben geliyor ama şuna saldırayım. Sisi kim attı? O mu attı sisi? Oo, bir daha verdi, parçalamaya başladı bile. Oh, böl ikiye. Geliyorum.
Onu ben öldüreyim en iyisi. Hadi be. Tam zamanında mermim bitti. Ha, kim geldi? Bir boss geldi. Boss'a saldıramayacak. Ya mermim yok ya. O mermiyi gitmeseydim keşke. Şimdi bunları çok daha rahat geçerdik. Anam nerede bu? Dibimde. Yardım. Yatacağım, yardım. Sonunda kalktım, güzel. Geliyorum, ölme. Dayan, geliyoruz. Dayan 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 dayan. Ha. Tamam. Ya şu kuyruk fırlatanı öldürmemiz lazım önce ya. Boss'un önce iki kuyruk fırlatan var, bir de boss var. Hangi birine bakacağız? Arkamdan vuruyor. Bak. Kız seni kaldırsın da ben sıkayım. Gel buraya. Hı. Çok aşırı hızlılar. Kontrollere nişan almak zor olduğu için hızlı olunca yetişmek zor oluyor. İyi, bayağı bir vurdum. Buna mı geliyor? Tamam, ben arkadan şimdi vuracağım onu. Bu kez de bana geliyor. Destek. Kaçıyorum ben. Heh. Hadi şimdi. Çok iyi sıktık. Şunu niye patlamadı o? Hadi be, tamamen patlatıp kurtulmak istiyorum ben ondan ya. Hadi al bakalım o zaman. Oo güzel. Aa, boss nasıl öldü?
That's all of them.
Bunun attığı kuyrukla adam işte acaba. <laughs> Hala fark etmiyor. Sonuçta ölmüş. Şuradan bir hemen mermi takviyesi yapalım. Hadi devam. Aç şu kapıyı. Hah. Oo, manzara çok güzel.
It was on the carving.
Harika.
It must be the Wakatu's nest.
Muhtarlık binasında gördüğümüz mantar şeklindeki ağaca benziyor diyor. Devam edelim. Görevimiz Vakaku'ya ulaşmak. Şimdi güruhu öldür. Şu an güruhu. Güruhu öldüreceğiz şu an. Güruhu. Ha. Değerli yine testereye hazırları bekliyor. Parçalamak için. <laughs> Ben de sapanla sıkayım şöyle. Sap kıran, pardon, sap kıran. Bayağı güzel bir silah. Güçlü atış. Ama çok fazla şey yapmıyor. İsabet oranı düşük. Hala geliyorlar. O sol tarafından geliyorlar. Ha, kız da orayı kolluyormuş. Yok artık. İki tarafta geliyorlarmış bunlar. Hadi be, mermisi bitti tam zamanında. Doğru. Ha. Kim var başka? Gelen biri var. Bombacı mülayim geliyor. Gel bakalım. Al. <laughs> Güzel. Bir tane var. Bomba attı. Kaç.
Gel. Şuna bak ya. Geldim. Al o zaman pompayla sıkayım ben de. Oo, deştim valla. Ah, ben de parçaladım. Ha, mermi takviyesi tamam. Şimdi devam. Nereye gidiyoruz bakalım. Yoldayız, yolun götürdüğü yere gidiyoruz. <laughs> ETS gibi yolun götürdüğü yere. Deş bakalım oraya aslanım. Çok güzel.
A vulture went down on Pahanu?
You found 144B. It went down shortly before I arrived on Galangi. It was loaded with the initial DB4s to lead our charge into the bunker.
Buralar nereymiş böyle ya? Yok artık. Onların içinden robot çıktı ya. Robotudan parçalıyor. Helal olsun var ya.
Ah, they must be following the directive to protect property.
Vallahi iyiymiş. Nerede? Anam birinde içime girmiş.
Nothing we can't handle!
Büyük büyüye ne yapacağız? Bana pompayla sıkacağım. Başka çaresi yok. Kendi kendine adamını vurdu. Al bakalım. Hayır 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 atıyorum. Siper almam lazım derken alamadım. Help me. Yardım. Al. Bak ya pompalıyla tamam ben arkadan arkadan sıkıyorum ona. Sana saldırıyor, ölüyorum. Geldim. Hadi mermiyi. Al bakalım bunu da al. Paramparça ettik ama ben de yattım. Ha. Helal be kız iyi kurtarıyor bizi var ya. Al bakalım. Gel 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 gel. Şunu al. Şunu da al. Bunu da al. Ne oldu? Vallahi iyi patladı ha. Helal olsun iyi parçaladı onu. Geliyorlar. Oho, süperdi gel. Gel bakalım gel. Yine geliyorlar. Birini patlatınca hepsini patlıyor. Vallahi iyiymiş. Devam. Ha, aha, kesin bunlar diyecektim ki onlar da silahlarımız oldu. Bu silahları burada harcamasa mıydık acaba? Yok daha nerede harcayacağız? Aa, süper. Lancer var. Lancer'ı alsam mı acaba ya? Ben de kesip parçalasam Lancer alayım. Evet, Lancer aldım. Hadi bakalım. Elektrikçi sen. Heh, kapıyı açtık. Hemen düşmanlar çıktı karşımıza. Şunun mermisi bitene kadar birkaç kişiyi alt edeyim. Nereye kaçıyor acaba? Al ya mermi.
Bekliyorum. Önümdeki siperi kırdılar ya. Kavurum kayboldu. Kavursuz kaldım. Güzel. Bir yandan daha geliyorlar mı? Ben de şöyle öne doğru varayım da. Biraz yardım olsun. Ha, biz yukarıdakiler eksikti. Şimdi tam oldunuz. Hayır.
It's not your time!
Ya şeyde kavrulacak yer de yok ya. Ne yapacağım ben burada? Bunları önce bir bunları yok etmemiz lazım. Kalkanları var, şuna bak. Al bakalım. Şunun ölmek üzere, şu yok olmak üzere, hadi. Burası bayağı zorladı, bayağı kalabalık çıktı burası. Yardım ediyorum, sıkıyorum ben de seninle beraber. Allah ölmemek için yuvarlanıp duruyorum. Ne oldu? Oo, help me. Help me, help, help, help.
I see you!
Heh.
I'm coming!
Şu üçlü atış alayım ben bir tane, dur. Şimdi gel bakalım sen. Sen de gel. Hadi be, ısınma ya, ısınma. Ama çabuk ısınıyorsun ya. Nereye gitti? Şurada. Çok uzakta bir yerde orada. O zaman ben bunu buradan şöyle oo. Headshot yaptım.
Hang on! I'm coming!
Şunu. Mermi bitti. Tam. Tamam mı? Şurada bir yere sıkıp duruyor manyak. Heh. Bakaku'nun aşağısına mı düş dedi. Öyle bir şey yazdı ama.
Back and you live.
If I wasn't such a coward.
Gidelim bakalım Vakaku'nun.
Coward?
Lukaku der gibi.
Show me a man sacrificing another woman who's lost their child.
Vakaku. Geliyorum Vakaku.
I'd follow you into any fight.
Heh.
Thank you.
Kuşlar falan karşına göre burada artık bir şeyler olacak. Bayağı uzun sürdü. Son görev olduğu için olabilir. Son bölümdeyiz artık. Yani güruhun son direnişi diyebiliriz. Hep bizim de son saldırı hattımız.
Hell of a fight going on down there. Sounds like one hell of a fight going on down there.
Ha, yine kayıyoruz. Ne oluyor burada? Herkes birbirine saldırıyor. Aynen. Yok artık. Ha, şu iri yağ yine burada. Hadi onu halledelim o zaman ilk önce. Hadi. Ölmek üzere. Oo, süper. Şimdi tamam.
Yapma, ısınma ya. Hop.
You will live!
Sniper var, sniper. Çok kötü vuruyor.
I see you! I'm coming!
Şarjörü bir doldurayım. Şunu bir. İçine daha tamam. Biri daha tamam. Ya bir sniper kaldı sanırsam. Evet, sniperlar kaldı da fena vuruyorlar.
Away!
Nasıl vuruyorlar? Hadi koşalım. Aynen biz ona yaklaşalım derken hadi. Ya niye kullanmadı hızları? Ben testereyi kullanacak diye bastım, şarjör dolduruyor. Bak ya. Niye böyle yapıyor? Help, yardım. Kötü yerdeyim.
Hang on! I'm coming!
Ooo, süper parçaladım. Ben de ne yapayım artık mermiyle parçalayacağım. Yapacak bir şey kalmadı. Yapamadım bir türlü, olmadı, anlamadım. Ha şimdi çalıştırdım. Şimdi olmadı ya, niye? <laughs> Ha sen de iş. Güzel. Eyvallah, sağ ol.
This river goes right to the Wakatu's nest.
Hadi gidelim oğlum. Nereye gidiyoruz? Şunu kullanacağız. O lan gemi gibi bir şey. Yani nasıl bir şey? Ha, sal. Salı kullanıyoruz.
It's been one hell of a journey, that's for sure.
Müthiş bir yolculuk oldu diyor.
I only got this far thanks to your support.
Hı hı. Yalnızca senin desteğin. Çok hızlı geçiyorsun ya. İtiraf etmeliyim, senin hakkında yanlış.
We both were.
Well, my assumptions about you two as well.
Okumuyorum ya.
Look at us now. Team Scorpio, saving the planet.
Şu silahı alsam. Bunlaşır. Pompanın yerine. Heh, gelmeye başladılar. Atladı buraya. Bunlara karşı ben bıçak kullanıyorum. Daha hızlı ve etkili. Güzel. Devam et, devam et. Ha. Bir daha geberdi. Verdi. Güzel. Var mı kimse? Yok şu an. Tamam, şu an görünürde kimse yok. Evet, aynen. Biri sıkıyor. Neredeler? Bir de sis duman bürdü burayı, bir şey gözükmüyor ya. O neydi?
Maybe it doesn't see us.
Heh. Tamam, şimdi tam oldu. Bu minikler eksikti. Ne oldu? Kaçtılar mı? Allah Allah. Alttan gittiğimiz için mi? Bak ya.
Hadi artık şu gemiden saldan bir kurtulsaydık. Nereden sıkıyor? Ha, dibimize geldi. Hadi al bakalım. Sonunda çalıştırdım ya. Testereyi çalıştırdım sonuçta. Silahımızın testeresi var. Çalıştırabildim sonunda. Bu kez paramparça ettim. Oo. Ha. Ulan ben de birini buradan vurarak hallettim. Şurada. Ha. Uzaktakini de hallettim. Hala sıkan birileri var. Dibimizdeymiş ya. Geldim. Mermi! Ah! Evet. Mermi takviyesi gel. Yine geldi bizim minikler. Baş belaları geldi. Sıkalım bakalım. İkiye mi bölündüler? Aynen. Hop! Ya çok hızlılar. Hadi be. Sık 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 sık. Güzel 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 güzel. Her vurduğumuzda sayısı azalıyor zaten. Bunlar daha önce de denk geldik. 200 kişilik sürüyse birer birer ölüp düşüyor aşağı vurdukça şöyle. Ha. Bayağı vurduk, güzel. Tekrar mı büyüyor sanki? Sanki, sanki, sanki. Burası sıkma, niye sıkıyor arkasından? Mermi bize yazık.
My grand's final words to me were
Gel mermiyi fırlayalım.
how my suffering would define the true lion, the weak.
Bitti mi? Yolculuk.
I wanted to know which I'd be.
Ha, aynen.
Doesn't matter how hard we tried to run from our past.
Yolculuk bitti. Şimdi
Everything we did led us here.
geçmişimizden kaçmaya kadar devam edeceğiz.
1,000 miles.
Bu adaya gelmeliyiz.
Time I'm gonna make a goddamn difference.
Gelmemizi sağladı. Ne sağladı gelmemizi? <laughs> Hızlı geçtiği için okuyamadım burayı.
The Brand Gate, the memory of my CO.
Neyse. İzleyicilerimiz inşallah okuyup oradan ne demek istediğini anlarlar.
My new family.
Ben de buraya görünüş.
This is it.
Ah!
Fear.
Okumuyorum. Yok artık ya. Pes ettim ya.
Swarm of this island as much as we do. We should try to get the salvage without killing it.
Vakaku burada. Ha, bulduk Vakaku'yu. Böyle arıyla horoz karışımı bir şey. Değişik bir
Back to Lord Restore.
farklı bir yaratık. Ha. Horoz kafalı.
He might have other plans.
Arı gibi böyle. Ne bileyim ya, bir değişik bir yaratık işte. Bugün de çıktı. Kaçmam gerek.
Şu silahı değiştireyim. Hadi be, tam zamanında kaçtı. Nerede bu? Yerin altına girdi. Hadi yine ben dibimden çıktı. Şansına bak ya. Vuralım şunu güzel. Yine. Yine mi? Al bakalım. Bakak bu. Ne oldu? Ne yapıyor bu? Her şeyi yıkıyor. Kaç. Son anda. Aşağıya uçtuk. Aha. Ha, uçmaya başladı. Hadi vuralım şunu. Daha enerjisi full neredeyse ya. Niye bu kadar sekiyor bu silah? Ben normal silahıma geçeyim de. Gel bakalım. Bayağı güçlü halde artık. Son boss gibi bir şey sonuçta artık. Ne oldu, gene mi yerin altına girdi? Oo güzel, kim buldu? Ne yaptın? İkmal. Mermi ikmali yapalım. Heh. Kuş gibi, kelebek gibi, uçağı gibi sokarım derler de bu da tam öyle. Yani kafası horoz, kartal, kuş, bir şekilde bir şey ya. Bayağı az kalmış neredeyse. Hadi yarısından aşağısından inmişiz. Devam, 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 devam. Şu yeşil böyle sarımsı bir yerler var. Oraya sıkıntı daha çok enerjisi gidiyor. Ha. Benim enerjim gidiyor. Kaçmam lazım şöyle. Kaç, kaç, kaç. Hadi. Ya ne ölmezmişsin, ne ölmezmişsin. Güzel. Evet, bir kanadını daha koparttım. Kanatlarının kökü gibi bir şey var orada. Ha, oraya vurursak enerji daha çok gidiyor. Neredesin? Gel bakalım. Makaku. Lukaku. Ya nerede ya? Göremiyorum. Ha. Şimdi buldum. Ha, saklanma, gel buraya. Hadi iyi, az, bayağı bir az kalmış bayağı. İkmale gerek var mı? Yanıma gel, ikmal yapalım. Hı. Şöyle mermiyi fullleyelim artık, rahat rahat şunu. Burada tüketelim artık. Fazla oldu bu. Bitmek üzere. Ah, yaptım. Verdim. Ha. Bak ya, bak ya, bak ya.
Bak şarjör. Hah. Düştü. Evet aynen düşürdük sonunda ya. Şuna bak dedim ya, horoz gibi böyle bir şekilde bir şey ya. Değişik bir yaratık. Ama hallediverdik sonunda yani. Güzel.
Awaken.
Yalnız yeniden doğduğunuz senleriniz ancak tükenmediniz. Üzerinizdeki ağır yük artık değişik bir tüy kadar hafifsiniz.
Your heavy burden.
Ya artık değişti. Bir tüy kadar hafifsiniz.
Transform.
Ne yapıyor? Kuşu seviyor. Allah Allah.
Light
Biz kuşu öldürmeye
as the feather.
anlamadım. Neyse.
Put up one hell of a fight.
İyi mücadele etti sizce.
You, gonna live?
Sizce yaşayacak mı?
Yeah, I do.
Evet, öyle güzel bir gün. Herkes hayatta kalmaya başardı. Bence de güzel bir gün.
It's a good day.
Good day.
Everyone survives.
Aynen bunun zehrinden mi diyelim, ondan alıyoruz. Sanırsam bunu bu güruhlara kullanacağız. Çünkü ilk bölümde başlangıçta güruhları bu yok ediyordu. Onun aldığımız sıvı, bakalım bu sıvıyı ne yapacak? Laboratuvara getirdik sıvıyı. Tamam, şu kız ne yapalım? Bakalım bu sıvıdan. Aynen. Kıyafetlerimizi özel kıyafet yapıldı bize. Vay. Özel silah, özel mermiler falan mı? İlginç. Ne yapıyoruz şimdi? Burada bir şeyler yapıyor kız da. Bitmedi mi? Allah Allah. Devam mı göreve? <laughs> Nereye gittik? Yine oraya. Ha. Şunlar. Kaptı kaçtı mıydı bunların adı? Hazır mıyız Scorpio?
We ready for this, Scorpio?
Başaramazsam bilmenizi istiyorum.
If I don't make it, I want you to know it's your fault, and I'm gonna fucking haunt you.
Bu sizin hatanız ve öldürmezsem sizi Musa... <laughs> Sinirleriniz ne durumda?
How's your nerves, Major Howe?
Boş ver benim endişemi.
Oh, to hell with my anxiety.
Bu sefer ben onlar için sürprizim.
This time, I'm the surprise.
Güzel. Abi maskeleri takıp onların bizi yutmasını bekleriz. Diğer tarafta görüşürüz.
See you on the other side.
Bizi kaptılar. Bitti. Yok artık. <laughs> Beklemedik bir şekilde bitti. Evet, Gears 5 Hive Buster Kovan Avcıları modu bu şekilde son bölümüne gelmiş olduk ve son bölümü bitirmiş olduk arkadaşlar. Yani yavaş yavaş şöyle menüye dönüp videomuzu sonlandırabiliriz artık. Evet, videomuz Gears 5 Hive Buster Kovan Avcıları modunda 6. bölüm yol son bölümdü. Yolun sonu görünüyor dedik. Görünüyor. Yolun sonu göründü. Kılavuzun gereği yok. Evet, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Ben izlemeye devam edin. Gears 5 artık bitti. Başka bir oyun alacağım. Büyük ihtimal Cyberpunk olur. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Ben izlemeye devam edin. Başka oyunda başka bir yerde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla, mutlucakla kalın. Daha güzel, daha iyi günlerde görüşmek dileğiyle.